Merhaba değerli dostlarım. Bugün e, balık yemi sazan için yem hazırlayacağız. E, önceden almış olduğum irmik bir kilogram civarında ve balık yemi, e, civciv yemi. Ayrıca bunun içerisine, içerisine de haşlamakta olduğum e, mısır, hayvan mısırını karıştıracağım. Hem yemlemede hem de e, balık yemi olarak kullanacağım. iki yüz elli gram kadar mısır yemiyle iki yüz elli gram kadar e, irmiği karıştırdım. Şimdi içine yumurta ve kabartma tozu koyacağım. Evet, iki tane yumurta, e, vanilya, kabartma tozu ve iki diş de sarımsak doğrayacağım. Evet, yemimizin içine e, hamur kabartma tozu boşaltıyorum bir tane. Ve e, vanilya boşaltıyorum. Şimdi yumurtaları kıracağım. Ve yumurtamızı da koydum. Bunu karıştırıp belli bir kıvama, kıvama gelinceye kadar karıştıracağım. Gerekirse üzerine bir yumurta da kırabilirim. Biraz yoğunluğun, e, hamurun tutması için. İnşallah bunu güzel balıklar yakalayacağız değerli dostlarım. Evet, hamurumuzu yoğuruyoruz belli bir kıvama gelinceye kadar. Ee, içine biraz da sıcak su ilave ettim. Evet, yemimiz e, bayağı bir yoğunlaştı. Biraz daha yoğunlaşması için e, biraz daha yoğurmak gerekecek. Bunu hem yemlemede hem de kancalara takmakta kullanacağız. Evet değerli dostlarım, yemimiz hazır. E, belli bir kıvama da geldi. Hem oltanın ucuna takılacak şekilde de oldu. Ve e, yemleme için ve şey için kullanacağımız yemimiz hazır oldu. İnşallah bol bereketli bir av geçiririz. Tabii yakaladığımız balıkları da inşallah yakaladıktan sonra yine kanalımızda paylaşacağız. Tüm hobidaşlarıma rastgele diyorum.